Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası'nda üç D Secure hatası, yani üç D güvenli ödeme hatası neden olur ve nasıl çözümleyebilirim, bunları aktarmaya çalışacağız. Ödeme sayfasından güvenli ödeme yap butonuna tıkladığımda üç D Secure penceresi açılmıyor. Neden? üç D Secure yani üç D Secure banka güvenlik doğrulama sayfaları yeni bir internet sayfası üzerinde açılmaktadır. İlgili sayfayı göremiyorsanız internet tarayıcınızın yeni sayfa açmayı engelleme özelliği, yani pop-up özelliği açık olmuş olabilir ya da üç D Secure kodunu giriyorsunuzdur. Ee, fakat hatalı mes-, hatalı olarak yanıt veriyordur ya da hiç mesaj gelmiyordur. Bu durumda bankadaki telefon numaranızı mutlaka kontrol edin ve ardından sıfır sekiz yüz elli sıfır yedi yüz yirmi dört, e, yani sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi dört sıfır yedi yüz yirmi dört İş Bankası müşteri hizmetleriyle görüşün ya da alışveriş yapmak istediğiniz, e, web sitenin müşteri hizmetleriyle bu konu hakkında görüşme sağlayabilirsiniz. Bu sorunun çözümünü onlar sizler için sağlayacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.